Beden dili, imaj yönetimi, diksiyon, fonetik ve telaffuz, beden dili ve imaj yönetimini daha etkili bir biçimde kullanmayı ve yorumlamayı öğrenmek, söylenenlerin ve yapılanların etkisini artırırken, kişisel imajı güçlendirerek taraflar daha iyi ve etkin bir işbirliği kurar. Bu eğitimde beden dilinizi etkin kullanmayı ve bu dili doğru okuyarak yorumlamayı öğreneceksiniz. İletişimin özellikleri ve işlevleri, iletişim ve beden dilinin önemi, ses organlarını geliştirme, ses ve nefes kullanımı, doğru nefes alma teknikleri, artikülasyon ve vurgulama, harflerin söylenişi ve uygulamaları, kelimelerin söylenişindeki yaygın yanlışlar, ses, şiddet, yükseklik, tını, güçlü hitabet, topluluk önünde konuşma, yabancı insanlarla iletişim. Eğitimin hedefi, katılımcıların hem çalıştıkları kurum içinde hem de özel yaşamlarındaki ilişkilerinde yaşadıkları iletişim sorunlarını ve bu sorunlara yönelik çözümleri saptamalarına yardımcı olmaktır. Doğru, güzel ve etkili konuşabilmek, kendimizi doğru ifade edebilmek, neyi, ne zaman, nerede, nasıl söyleyeceğimizi bilmek, başarılı bir iletişim kurmamızı sağlar. Bu eğitimle etkin anlatım, doğru telaffuz kurmayı öğrenerek, Türkçeyi en iyi şekilde kullanmayı öğreneceksiniz.